Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. Sınıf İnkılap Tarihi kitabı sayfa 104, 105, 106 ve 107'yi işleyeceğiz. Konumuz Lozan Barış Antlaşması. 24 Temmuz 1923. Mustafa Kemal'in yüzyılların hesabı sözüyle anlatmak istediği konular neler olabilir? Bir süre Ankara'dan Lozan Konferansı görüşmelerini takip ettim. Görüşmeler hararetli ve tartışmalı geçiyordu. Türk haklarını tanıyan olumlu bir sonuç görülmüyordu. Ben bunu pek tabi buluyordum. Çünkü Lozan Barış Masası'nda ele alınan meseleler yalnız 3-4 yıllık yeni devreye ait ve onunla sınırlı kalmıyordu. Yüzyılların hesabı görülüyordu. Bu kadar eski, bu kadar karışık ve bu kadar kirli hesapların içinden çıkmak elbette o kadar basit ve kolay olmayacaktı. Yukarıdaki karikatürde Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamak üzere elinde kalem tutan İsmet Paşa ile diğer temsilcilerin duruş ve hareketlerini karşılaştırdığınızda verilmek istenen mesaj hakkında neler söyleyebilirsiniz? Karikatürde Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamak üzere elinde kalem tutan İsmet Paşa'nın en son imza attığı ve diğer ülkeleri memnun olmasalar da ikna ederek bir başarı kazandığı çizilmiştir. Atatürk'ün yukarıdaki sözünden hareketle Sevr Antlaşması şartlarını da düşündüğünüzde Lozan Barış Antlaşması'nın milletimiz için önemi konusunda neler söyleyebilirsiniz? Türkiye'nin bugünkü sınırları Lozan Antlaşması sayesinde çizilmiştir. Kapitülasyonlar kaldırılmış, ekonomik, siyasi tam bir bağımsızlık antlaşması Lozan sayesinde elde edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu antlaşması olarak kabul edilen Lozan sayesinde ülkemiz Sevr Antlaşması'nda almış olduğu darbeyi sarmıştır. Yukarıdaki metinden hareketle Lozan Barış Antlaşması'nın sağladığı kazanımlar ve bu antlaşmanın tarihimizdeki önemiyle ilgili çıkarımlarda bulunabilirsiniz. Yukarıdaki metinden hareketlerle şu çıkarımlarda bulunabilirim. Ülkemizin şehirleri tam bir bağımsızlığa kavuşmuştur. Taraflar arasındaki anlaşmazlıklar gidilmiştir. Boğazlardaki hakimiyetimiz ve güvenimiz sağlanmıştır. Şu anki Türkiye'mizin sınırları çizilmiştir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.